Canım güzel kardeşim benim.
Eskiden işler çok olurdu. Mesela yazın kösele ayakkabılar gelirdi. Mesela çok pençe yaptığımız günler olurdu. Yetiştiremediğimiz, geceler çalıştığımız, ertesi güne iş bırakmamak için çok çalıştığımız, annemizin sürekli oğlum bu dünya işi bitmez, yarın yine olur bu işler devam eder derdi. Biz inanmazdık. Hakikaten yarın olurdu. Yine aynı iş gelirdi. O zamanlar iş potansiyeli biraz daha yüksekti. Eskiden tabii şöyle diyelim, bütün aile efratının ayakkabıları diyelim ki işte toplanırdı, bir poşete konulurdu. 5 çift, 6 çift, 10 çift neyse hepsi gel birden tamir görür giderdi. Şimdi o işler kalmadı. Sade aksesuar, boya, cila o gibi şeyler. Yani çok böyle eski, eski tamiratlar kalmadı diyebiliriz. Eskinin şeyi daha çok farklı. Çünkü hem yokluk vardı hem de değerlendiriyordu. Hemen her yırtıldığında bir ayakkabı alayım, atayım bunu diye bir şey yokturdu. Daha çok tamirat şeyi farklıydı yani biraz boyutluydu. Evet, daha çok tamir gelirdi. Şimdi biraz azaldı. Eskiye göre çok çok azaldı yani.